Amcanız aç yatıyor, aç.
Ne yapacağım ben?
Teşekkür ediyorum Mehmet. Babam zaten dünden akşamdan beri aç. Zaten TikTok'tan para dileniyoruz.
Bak ben ne yapacağım ben?
Dolap boş.
Bak.
Bağırmasana ulan, herkes uyuyor.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ettim.
Teşekkür ediyorum. Evet, aç aç. Evde ekmek yok.
Yeter be.
Evde ekmek yok. Açız. Açız aç.
Ama pembe.
Açız.
Bağırma ulan.
Cidden açız arkadaşlar.
Lan pembe ne yapacaklarını?
Evet Muhammed, teşekkür ederim. Evde ekmek yok. Açlık var.
Çekim, çekim yapar içeride.
Çekimi ben şimdi yapacağım onu.
Baş.
Ay elim. Elinde telefonlar var. İşim ilerlemez. İşim ilerlemez benim. Benim işim durdu.
İçeri geleceğim ben şimdi, güzel seyret yapacağım.
Benim işimi durdurdu bu çingene.
Çekimler güzel olacak şimdi, dikkat et.
Durdu ya, işlerim durdu.
Tut. <laughs>
Amına koyayım.
Aç atıyor arkadaşlar. Aç aç.
Senin ağzını sikeyim.
Arkadaşlar bu adama ekmek parası.
Sana götten kayacağım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu adama. Bu adama para atın.
Sana götten deme.
Evet arkadaşlar. Bu adama ekmek parası. Aç atıyor, aç aç.
Ne yapalım pembe iş.
Ekmek parası ne olur arkadaşlar.
İlerlemiyor işim pembe.
Evet, aç atıyor.
Alem lütfen bak diyor.
Aç atıyor.
De.
Aç atıyor Mokali, aç.
Hadi pembe ne olacak halimize?
Aç atıyor bu adam. Bu adama ekmek parası.
Gel dur dur bari gel sustur beni.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ya gel sustur şunu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu adam iki günden beri
Pembe sustur şunu sen de.
ekmek yiyemiyor. Aç yatıyor çünkü. Açlıkla mücadele veriyor.
Götten kayacağım bele egemen.
Evet arkadaşlar.
Gözünden
Evet arkadaşlar. Çünkü aç.
seni götünden sikeyim.
Aç arkadaşlar.
Hadi göt.
Aç arkadaşlar. Aç aç aç.
Sana götten
Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Ba- Ay.
sana götten kayacağım bele egemen.
<laughs>
Sana götünden sikeceğim bele egemen.
Evet arkadaşlar.
Senin götünden
Evet arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz bir adam var. Aç yatıyor.
ben ne yapalım bu adamla bu adamı yatalım hastaneye pembe.
Aç.
Ben de bunun yatması lazım. Bunun yatması lazım. De.
Ne oldu şimdi?
Evet, bilmiyorum.
O içeride, sen dışarıda.
Kapadı kapıyı, kapadı.
Ne olacak böyle? Bu ev ne olacak?
Ne olacak böyle böyle.
Bu evin hali ne olacak böyle ya?
Bilmem arkadaşım böyle bu.
Ha?
Bunu yakacak bu.
Bunlar kafayı yemiş para için ya. Hele bu.
Bunlar yakacak.
Hele bu.
Yakacak bu.
Adını aşık yapma. Hele bu yani.
Şey. Şey. Şunu omuzunu Beş.
<laughs>
Kalk çıkalım gidelim bir tarafa ya.
Çık be, çekilin be. Çekilin be. Çekilin be.
Sana götten kayacağım. Ayrılacağım sana arkadan.
Ya bunlar ya. Bunlar adam olmaz ev içinde be.
Sana götten kayacağım.
Evet arkadaşlar.
Kaç.
Senin götünden sikeceğim.
Evet arkadaşlar. Bu adama.
Senin götünden sikeceğim.
Evet arkadaşlar.
Patlatacağım seni.
Aç çatı aç. Aç açına.
Patlatacağım.
Evet.
Senin götünden patlatacağım seni.
Ay!
Yeter be, çık bu tarafa be. Aa.
Senin götünden sikeceğim.
Evet arkadaşlar.
Kıracağım dökeceğim sana. At şunu evimden ya.
Ya eline bir bak, arkana bir bak ya.
At. Kapat sen de şunu.